bin dokuz yüz altmış dört yılında Erzincan'ın Tercan ilçesine bağlı küçük bir köyde bir çocuk dünyaya geldi. O çocuk yıllar sonra Türkiye'deki Alevi toplumu üzerinde derin izler bırakacaktı. Adı Mehmet Özdurmaz idi. Baba Mansur Ocağı'na mensup bir ailenin evladıydı ve daha çocukluk yıllarında Ehl-i Beyt sevgisiyle yetişti. Genç yaşta İstanbul'a göç etti ve burada Alevi toplumunun içinde hizmet yolunu seçti. Mehmet Özdurmaz, otuz yılı aşkın bir süre boyunca dede olarak inanç arayışındaki insanlara yol gösterdi, öğretti, rehberlik etti. Ehl-i Beyt İnanç Derneği'nin ve Ali Aba İlim ve Eğitim Vakfı'nın kurucuları arasında yer aldı. Tuzla ve Kartal gibi semtlerde cemevleri ve kültür merkezlerinin açılmasına öncülük etti. Onun öğretileri yalnızca ritüellerle sınırlı kalmadı. Kur'an, mantık, edebiyat ve hatta dil eğitimiyle birlikte Alevi Bektaşi kültürü çerçevesinde eğitime önem verdi. Hep şunu vurguladı: Müslümanların birliği için çalışmak, Alevilerle Şiiler arasında gönül köprüleri kurmak ve dini kimliğin temelinde bilgi ve bilinç sahibi olmak. Hayatı boyunca pek çok öğrenci yetiştirdi. Binlerce insanın kalbinde taht kurdu ve sonunda altı Temmuz iki bin yirmi beşte Mehmet Özdurmaz Dede bir ömürlük hizmetin ve sevdanın ardından Hakk'a yürüdü. Cenaze töreni aynı gün Ali Aba Cem Evi'nde öğrencilerinin, ailesinin ve Alevi toplumunun yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. O, Zehra T V ekranlarına konuk olan ilk uzmandı ve bütün bu süre boyunca hiçbir karşılık beklemeden elinden ne geliyorsa dini öğretiler yolunda televizyon programlarında sundu. Ona minnettarız ve onun için ebedi huzur diliyoruz. Gitti ama yolu gönüllerde yaşamaya devam etti. Ruhu şad, adı baki olsun.